Bugünkü yemek tarifimizde dükkanımızda en çok arzu edilen ve en çok satılan tavuk wrap tarifini yapacağız. Malzemelerimiz tavuk göğsü, soğan, mantar, kapya ve köy biberinden oluşuyor. Kestim, biçtim. Malzemelerimiz birleşerekten. Hanım dedi ki ya böyle olacak dedi. Emret komutanım yaptım böyle hanıma ben. Oo bir dakika dur, şimdi hanımı açtırdın, kötü oldu bak şimdi.
Niye?
Ondan sonra akşamleyin bunu seyrettikleri zaman vay olmamış, gene konuşamamışsın, edememişsin. İşte bu yaştan sonra sana yakışıyor mu böyle şeyler filan diye biz gene fırçayı yedik.